Sağolun dostlar bugün sizlerle birlikte ee, Burası destekçi e, ııı gelen kostümlerin ve karakterlerin ııı e, dengezi den den dostlar ve gördüğünüz gibi kas karakteri elinde şey tutup güvenilmez değil ve bir de kas şey sam pardon sam geldi bir anda onun kostümü de var. Şimdi bu birinci kostümlerden nereden dostlar? Ee, Enderlik. kostümümüz dostlar. Poco, efsane, Desperado Poco kostümü. Bunu tek hesaplaşmalı deneyim. Poco, Desperado Poco. gəşəy kostyumdur. Baxın, qəşəy ağa vurşlar var. Özü-özlər desən bu şey Pro Pass-dan ücretsiz e, şey rozetin də verirlər. Mən dostlar şey almışdım. Bunu ala bilmədim. O bizi bu sezon da ala bilərdim əslində, amma o bir sezon olmaq istədim. Mən də dost olacam, deyən görək. dostlar. Bu sezon o bir otis sezonunu aldım. Bu sezon alabilmedim. Otis sezonunda alanda ücretsiz skin vermedi. E, skin değilim. Koltuğun ücretsiz Aa ne oldu? Koltuğun ücretsiz rolesini vermedi. Dostlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu şeyin bu Allah'ın belanı versin. Beşinci olarak inşallah. Beşinci oldu. Artı 5 kupa geldi. Şimdi deneme mağarasında ultisini falan gösterin. Deneme mağarasına gitti ve ultisi dostlar attın. Bel atın. Ağladı. Oy. Kaşey. Rövet de budur. Bunu göster. Diğer bir kostümü keçek. Dostlar. Kostümü, kostümü, Ə dostlar, diyer kostyumumuz da tema gələn burçak pəm kostümü, əla kostyumdur. Ən qəşəng pəm kostumudur. Bilirəm. Küt kralçı pəm də qəşəngdir. Buruşları Hı, buruşları əladır. Özü dostlar, mən bunu ana hesabımda ala bilərəm, 49 təşərdə. Amma almayacam. 16-cı sezona alma fikirdir. Bunun üçün ətəddi, ayanda dollar işarələri falan var. Üşün məsələdir. Niyə çıxmır şey? Hə, hə, necə səhanda. Bir də almaya bilməmi bu şey. dəfəlik dolu. Bu belə dostlar. Qəşəy 49 taşa da alına bilər. ne dostlar diğer bir kostümümüzə keçək. Və dostlar mənim oyundakı ən xoş kostüm Mega Mortis. Dostlar bu mənim ən xoşladığım kostümdür oyundakı. rəngləri falan da var, onları da baxaq đi. Bu işdə nə tərdi? Uy, qəşəng, geşəy, qəşəngdir aksesuardır. Valla obsidyan süsə seçməyəm, seçməyəm isə. Multisinə baxmaq istəyirəm, multisinə tərdi. Uy! Ələdir dostlar. Bunlara baxın, ələdir. Bu mors 299 təsə dəyər əsində, amma çox xərsədir. اما کشت او کشتی می آخته کرو می از... ساز تو می سه سده می سه س کش می سه سده مه گشه کشتی ده سالان دختر دیر کشتی می بودن رنجه ده ای کنه فغان ده ور دیگر رنجه dostlar hiç baktım öyle fergi yoktu bunların yani vuruşları falan iyiydi ya yani bunları denemeye yani ihtiyacı yoktu diğer kostümü de Deze Allah eksik diğer kostümümüz de Squeak'e gelen Bonnie Squeak kostümü ay tafyan Squeak köşeyi kostümdü ayağa 49 taşadık da ve ücretsiz çekilişten alabiliriz bunu. Çekiliş kurtarıp desem. Müşteri falan yeterdi. Oh. Tavşan vurur. Aa daire vurmur. Buna bakın dostlar. Da daire vurmur. Ulduz formatında vurur. Ama atanda daire şeklinde atır. Geçeri de hoşuma geldi bu koştum. Vurma. Ya vurma. Bir daha bu. Ya o şortak Dostlar onun için yeterli. Taşımı koşturuyor dostlar. Sevdim bunu da. 49 taşı dayabilir ama orsası ben falan daha da şeydi. Mekamortis falan daha da şeydi. Önce. Şimdi diğer bir kostümü geçer. Dostlar diğer kostümümüz de Kral'ın Haydut Kral. Çox köçü qoşdum dostlar. Mən çox xoşuma gəlir. Qoşdum 149 taş adamı. Bəlkə endirimə düşə bilər. Niyə? Çünki dostlar, bilirsiniz, bir dəfə Gezazatçı Mortis bildiyiniz kimi 149 taşadı, amma şey 49 taşə düşmüşdü endimdən. Açdıq tarafım keçək də. bunun içine bakıyorum, bura atacağım çünkü bu robotu atanda görsem yoruldum 149 129 taşı dostlar %100 değer bir kostümdü bir tane hasara bakın beş mi? ayolun kostümdü bunu öldürün, bunu öldürmek istedim öldürdüm şimdi diğer bir kostümü keselim dostlar Dostlar diğer kostümümüz de Luna gelen Şekerci Leon kostümüydü Çok keşi kostümdü 49 taşadı bu da Çok kostümler Çok kostümler 49 taşadı Bu falan ne terdi? O şey şeker Torbası atır Şeker torbası atır Adamını da çıxardaq Diyanda onun görünməz olur. Arxasından lan hayaletlər buraxırdı. Gördünüzm dostlar? Baxın dostlarım da arxamdan hayaletlər hə buraxacam. Əla kostümdü. Çox xoşladım bu kostümə. 49.000 çətinliklə dəyər. Digər kostümə keçək dostlar. Digər kostümümüz də dostlar 25.000 yıldız puanına, yəni ə, şeydən alınan Üç liginden alınan Karşı kılı ile Çok güzel kostümdü Bu iştahı falan deseyim ki Vurunca de. Yani şey Ultisini atardı Ultisini atar da bu kapak Bakın ultisini atar papak. Onunla bir yerde papak da atıyor. hoşuma geldi. Vur vur vur. Şimdi, şimdi dostlar buna bakın. Yerimi değiştirdim. Bak. Hadi. Ne ha? Sen ben... Bunu da şöyle kostümü dostlar kostumlar kostümler bitti indi şey karakterlere geldik gaz karakteri süper enderdi çok şey karakteri süper enderliye göre niye şey karakterdi çünkü bakın indi dostlar bilmeyenler var bu karakteri falan üç defa vurduğunda bir ben o şeyi alan dolu bunu attığınızda Allah, adamı dəyməli idi. Pardon, unutdum. Baxın, görün nə qəmlik, gördünüz? Bu şey yatdı. İndi ala bilmirik bunu. Amma niyə ala bilmirik? Bu vizə vurası vursun. Vurdu. İndi gedib onu aldıqımızdı, bax indi. Can gəldi, min can gəldi pulçu da qalxan elə özünə. Takım arkadaşlarına da qalxan verə bilər, göstərim dostlar göstər qalxanını. Qalxan belə ver. İndi biz basıb sax basıb buraxanda özümüzə gəlir, amma belə tusu vuranda arkadaşımıza gəlir. Zərər vermə gözlə. 340 zərər bastım. 380. Pardon, həm 380 atardı. Bunun işte dende de mini Şey de olsun. dostlar bu şey de olanda mini çavur oldu. Mini çavur vurmalıydı. Mini ne çavur Niye vurma? Bilmiyorum. Aktüsel ne vurdu gez? Neyse dostlar diğer karakteri çesek biz. Sama. Dostlar. İşte Brawl Pass karakterimiz Sam. Çok da şey karakterdi. Güçlü. Güçlü karakterdi. Ve ultisi de dolu olur ilk başlayanda. Masara geldim de. 2100. Yo hala max değildi bende. Buna basan da özüne seçir. Ama menzilli ağır gibi çok. Menzilli ağır karakterler çok hoş demiyor. Ama Bu karakteri həqiqətən hə, xoşladım. Aksessuarlardan biri dostlar e, göstərim. Biri, məsələn, bura atırsan e, atanda aksessorə bassan əldivən özünə çəkir karakteri. Digər aksesuarda şey eləyir. Bunu atdığı yerə atdığı yerdən şey karakteri bir dənə alan alan çəkir və o alan üzərindən karakter şey ulti doldurur olsun 1200 vurur dostlar əslində divar arə hesab olunur amma karakterin ultisi falan belədir digər xarakterə keçək indi biz dostlar partiyidir. Karakterin kostümü, ya yəni Sezar səmim keçəy. Dostlar, dostlar. Bu da Sezar səmdir. Sezar səmin şeyi falan çox qəşəngdir. Baxın. Of, səmin hərəkətini çox xoşlamadım. Özünü xoşladım, amma hərəkət çox da yaxşı deyil də, amma bunun hərəkəti həqiqətən çox qəşəngdir. Vuruşları falan dəhşəldir. Baxın. Aslan vurur, bu nədir bu? Bunun içine Oy, aslan koydu yerde. Bu ne de? Özür dostlar, bu karakter ultisi olmayanda da bakın. Ultini attı. 520 520 vurur. Yani maksimumda 550 vurur desen. Dostlar hem de ultisini atır. Geri kaydanda da min minel minella seviyor. Şimdi maks max değil bu. Karakterin bu kostümü böyleydi dostlar. Kostüm ağladı. Çok hoşuma geldi. Karakter de hoşuma geldi aslında ama kostüm de geçekti. İndi bunu çəkək bunləri. Vur də şey. Ağla kostyumdur. Qoşma gəlirdi amma aksessuar olanda daha də şey istifadə olunur. Nəysə dostlar, karakterimiz belə idi. videomuz da bu qədər idi. Layıq like atıb abunə olmağı unutmayın. Bildirimləri də açın, yorumlar da yazın. Özünüzə yaxşı baxın. Sağ olun. Sağ olmaq.